Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz üzere çok tatlı bir oyun. Küplerden oluşuyor, bileniniz biliyor zaten. Pek rehber gibi yapmayacağım ama neyin ne olduğunu açıklamak istiyorum sizlere. Oyunu yani biliyorum ama hani şu oyunu profesyonel oynayanlar var ya, yani onlardan değilim. Çoğu şeyin yapımını ezbere bilmiyorum mesela, hani takıldığımız yerlerde açacağız wiki'yi, bakacağız. İlk önce oyunun ana kuralı abi, ağaç keseceksin. Ağaçlara sol tıkla kesiyoruz abi. Elimizle ağaç kesiyoruz. Evet, çok gerçekçi bir oyun zaten bu. Ben hep sevmişimdir Minecraft'ı. Ee, Minecraft'ı hani grafiği için değil de sadece hani mimari yapmak istiyorsanız, bir şeyler yakıp yıkmayı seviyorsanız bence sizin açınızdan güzel bir oyun olabilir. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, ağacı kestik gördüğünüz gibi. E'ye basarak envanterimizi açıyoruz. Buradan üretim yeri burası. Burada üretim yapacağız ama bir saniye. İlk önce bir yeterli sayıda ağaç toplayalım. İlk gün için yirmi odun sanırım yeterli olur. Odunları kesiyoruz gördüğünüz gibi elimizle. Bir de bu yaprakları keseceğiz beyler. Bu yapraklardan bazen elma bazen fidan düşüyor. Size göstermek için bir tane keseceğim bir ağacın yaprağını. Düşmezse artık ileriki bölümlerde görürüz herhalde. Çünkü uğraşmayacağım. Zaman kaybetmeyeceğim. Aha, fidan düştü gördüğünüz gibi. Hemen bakıyorum elma da düşecek mi? Evet, bir tane daha fidan düştü. Elma için zorlamayacağım. E, çünkü yeteri sayıda ağaç toplayıp ev yapmamız lazım hayatta kalmak için. İlk gece hayatta kalmak biraz zor oluyor. Zombiler vesaireler diyeceğim. Barışçıl'da kalmışız, evet. Bunu bir kolay alalım. Fazla zorlanmaya da gerek yok. Oyunu o kadar iyi bilmiyorum. Hemen şöyle toplayalım bunları da. Oyun biraz ee, eskiden diyeyim hatta çok sınırlıydı. Yani yapabileceklerin çok sınırlıydı ama şimdi oyuna halıya kadar her şeyi getirdiler. Bence gayet iyi oldu. At var. Ata binebiliyorsun, evcilleştiriyorsun hayvanları. Köpeklerin var falan filan. İnşallah seride gösterebileceğiz onları da. Bayağı uzun tutmayı düşünüyorum bu seriyi. Hemen şu yeni yeni çiçekler eklenmiş ya bayağı. Onlar yeni geldi yani. Ağaçları tepesinden hani zıplayabiliyorsanız tepesine zıplayın, tepeden aşağıya kazın. Daha rahat olur. Eğer ağaç çok uzunsa bazen yetişemeyebiliyorsunuz çünkü.
Yeterli sayıda ağaç olduğunda üretim yerinde göstereceğim sizlere. Hemen bunu da keselim. Bu arada ben canavarlardan bahsedeyim. Gece olunca yaklaşık dört çeşit falan böyle bir canavar doğuyor. dört çeşit dedim, hani dört farklı tür anlamında. Hem gündüz hem gece doğan creeper'lar var. Bu creeper'lar böyle yanınıza geliyor, böyle pıs diye bir ses çıkarıyor. Ondan sonra bir patlıyor. Etrafınızda beş dört blok böyle yok oluyor. Patlatıyor tüm blokları. Etrafınızdakini. Ondan sonra iskelet diye bir tane canavarımız var. Bu herifin elinde ok var. Uzaktan atıyor duruyor, atıyor duruyor. Sanki aim hack açmış gibi. Bayağı canınızı indiriyor yani. En tehlikelisi iskeletler diyebilirim sizin için. Ee, ondan sonra zombi var. Gayet barışçıl gibi diyebilirim yani. Hani barışçıl değil de hani siz çok rahat kesebilirsiniz onları. Çünkü yakından vuruyor. Hani size yakınlaşıp vurabilene, vurabilene kadar siz ondan daha uzaktan vurabiliyorsunuz. Yani yanınıza yaklaştırmadan bile öldürebilirsiniz onu. Ondan sonra örümcekler var. Bunlar lanet bir şey. Çok lanet bir şey yani bu örümcekler. Ee, yapıların üzerine tırmanabiliyorlar. Mesela evinizin çatısında görürsünüz. Orasında görürsünüz, burasında görürsünüz. Şaşırmayın yani. Bir de bunlar böyle zıplayarak vuruyorlar falan böyle. Ama bunların bir özelliği var beyler. Gündüzleri size bir şey yapmıyorlar. Gündüzleri kimseye vurmuyorlar. Ama geceleri çılgın ya bunlar. Anlat, anlatabildim mi yani? Gündüz size bir şey yapmaz. Evet. Ağaçları kestikten sonra yavaşları yavaş yavaş ağaç, pardon yanlış söyledim. Ağacı kestikten sonra yaprakları yavaş yavaş dökülür beyler. Böyle yapraklar dökülünce işte kırılıyor. Fidan ve gördüğünüz gibi elma düşüyor. Bu elmayı yemek için kullanacağız tabii ki de. Bak bir tane daha düşmüş buraya. Ee, ben neyden bahsediyordum? Ben neyden bahsediyordum? Dur dur şunu keselim. Ee, ben evet spiderlardan bahsediyordum. Gündüzleri size bir şey yapmaz. Ama benim tavsiyem gündüzleri görürseniz kesin, çünkü o gece size dalacak. Eğer gündüz gördüğünüz canınız ve kılıcınız vesaireniz varsa kesin abi. Çünkü o gece gelecek seni bulacak o. Vuracak sana. Hiç gerek yok böyle atraksiyonlara. Şu klimayı da kapatayım. Hı. Ee, hemen devam edelim. Bakalım. Evet. Oo, baya baya olmuş hem de. Yeterli sayıda ağaca ulaşmışız. Ee, ilk gece için beyler size tavsiyem şu elmalardan birini yiyeyim.
Ee, ilk gece için abi tavsiyem bir ev yapmak yerine bir dağın mesela şurasını içine doğru kazmak. Yani mağara evi yapmak hani. Boşuna ağaç harcamayın. Odun veya topraktan da ev yapabilirsiniz aslında ama pek göze estetik durmaz yani. Ben o yüzden yapmayı tercih etmem mesela. Ee, ben şuraya yapacağım evimi. Evde diyemez gerçi buna. Şuraları bir temizleyeyim ilk önce. Evimi e, bu mağaranın içine doğru girerken yapacağım yani. İçine gireceğim bu mağaranın. Öyle yapmayı tercih edeceğim. İlk gün çünkü hani eviniz pek önemli değil. Hayatta kalmanız sizin için yeterli olacak bir ödüldür. Hemen şöyle mesela bir karelik böyle girebileceğim kadar bir yer açtım. Ondan sonra hemen üretim yerine geçiyorum. Ee, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bu meşe odunlarını kestik ve huş odununu. Bir de bu arada bunlar üst üste çıkamıyor çünkü ayrı ağaçların odunu olduğu için. Şimdi biz bu meşe odununu buraya koyuyoruz. Biz bunları buraya koyunca meşe ağacı tahtası çıkıyor, görüyorsunuz. Bunu alıyorum. Alıyorum. Her bir odundan dört tane bundan çıkıyor. Böyle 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 almak biraz sıkıcı olabilir. Ben şunları bir ikiye böleyim, bir şey göstereceğim sizlere. Teker teker almak yerine Shift'e basılı tutarak sol klik yaparsanız direkt alır hepsini. Bakın. Bunları işliyoruz böyle, tahta oluyor. Odun tahtaya dönüyor gençler. Bu kadar yeterli. Hepsini işlememize gerek yok. Kalsınlar şimdilik öyle. Ondan sonra ben size hemen bu üretim yerinde yapabileceğiniz ikinci şeyi göstereyim. Şu şekilde bunları üst üste koyarak çubuk yapıyoruz. Bu çubuk ne işimize yarayacak? Bizim yaptığımız kılıcın, kazmanın ve sapı bu olacak. Bunu her zaman kullanacağız. Sonra biz bir de bununla çalışma masası yapsak on numara olur. Evet, çalışma masası. Ama bu çalışma masası ne işe yarayacak derseniz, mesela evin şu dışına hemen inşaat yapacağımız yere koyalım. Sağ tıkladık, bakalım. Üretim yeri dokuz tane oldu. Demin dörttü, şimdi dokuz tane oldu. Bu çok işimize yarıyor gerçekten. dokuz mu sekiz mi ne oldu işte, büyüdü böyle. Mesela şimdi demin dörtlü yerde kapı yapmaya çalışsam yapamayacağım. Olmayacak yani. Ama şimdi bakın burada gençler yapabileceğim. Kapı için üç tane böyle yukarı koyacağız. iki tane böyle. iki tane yan yana koyuyoruz. Ve onların üçünü de yukarı kadar çıkarıyoruz böyle. Şöyle bakın, bir tane ahşap kapı elde ettik. Çok güzel. Kapımızı takacağız şimdi. Ama ondan önce bizim duvardaki şu taşları kazmamız için bir tane kazmaya ihtiyacımız var. Şimdi çubuğa geldik. Kazmanın sapı olacağını söylemiştik. İki tane çubuğu böyle koyuyoruz. Ondan sonra kazmayı tahtadan yapacağız. Daha başka aletimiz olmadığı için, materyalimiz olmadığı için.
Hemen kazmamızı bu şekilde yapıyoruz. Ee, görünüşlere göre craftingleri var, yani üretimleri var. Çok gerçekçi yapmışlar yani, hani tahta kazma için kazma gibi T yapıyoruz. Ee, bunları durdurarak ezberleyebilirsiniz veya bir yere not alabilirsiniz. Oyuna ilk defa başladıysanız. Şunları şöyle yerleştireyim ben. Şimdi bakın arkadaşlar, akşam olmaya başladı, hava karardı. Ben hemen gireceğim yeri böyle kazıyorum. Bir de şu ayarlardan video ayarları, bunu karamsar değil de parlak yaparsak videoda karanlık çıkmasın. Evet, pa-, parlak yapınca havanın karardığı bile belli olmadı daha. Ama şimdi kararacak. Şöyle kendime yaşayabilecek bir alan yapıyorum. Bu arada kuzu sesi duydum. Kuzu bizim için çok iyi olabilir. Ee, çünkü uyumamız gerekiyor, takdir edersiniz ki. Ve bu kuzuyu benim bulmam lazım. Onu keseceğim. Buradan geliyor sesler sanki. Tabii ki de buradan. Evet. Ee, eve ev yapımına hemen geri döneceğim arkadaşlar. Bu kuzuları keseceğim. Ondan sonra döneceğim ama. Kuzuların ne işe yaradığını anlatacağım. İkinci kuzumuzu bulduk. Bir tane daha yok mu? Var. Tamam, bu kuzunun ne işe yaradığını anlatacağım. Hemen şunları kesip içeri girmem lazım. Evimizi şuraya yapmıştık sanırsam. Kaybolmayalım da bir de. Evet, suyun kenarına yapmıştık. Şöyle yavaş yavaş inelim. Hemen çalışma masamı evin içine alıyorum. Çünkü çalışma masasını koyabilecek kadar evi genişlettim. Hemen kapımı takacağım ve evime gireceğim. Çünkü sizlere bu inşaatı anlatırken dışarıda canavarlara telef olmak iyi bir fikir olmayabilir benim için. Çalışma masamı tekrar sağ tıkla koyuyorum. Ee, en son ne anlatıyordum ben? Evet, çok güzel. Unuttum şu an en son ne anlattığımı. Ha, tamam, hatırladım şu an. Evi yaşayabilecek bir, yaşanabilecek bir ortam yapmak için birazcık genişleteceğim. Ev değil de mağaramızı, yani öyle diyeyim. Birkaç gün bu mağarada yaşayacağım. Bu mağarada yaşarken dışarı çıkıp, e, ağaçtan ev yapacağım. Ağaçtan ev yaparken bir günde bitmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden bu evi yaptım. Bir günde bitiremeyeceğim. O yüzden o ağaç ev bitene kadar bu evde kalacağım. Hemen, e, kazmamızı yaptık. Şimdi size diğer aletlerin yapımını göstereceğim. Ve demin tahtadan yaptığımız kazmayı, hatta biraz daha çubuk yapayım ben şöyle. İki tane koydum gördüğünüz gibi. Gene shift alıyorum. on tane çubuğum oldu. Şimdi böyle koyuyorum bir tane çubuk, bir tane üzerine iki tane tahta.
Bakın ne oldu? Tahta kılıç. Ama biz demin ne topladık? Taş topladık. O zaman tahta yerine taş koyabiliriz. Ve taş kılıcı elde ettik beyler. Ve başarım kazandık. Aynı şeyi kazmada da yapabiliyoruz. Bakın. Taş kazmamız da olsun bir tane. Ve size kürek de göstereyim ben hatta. İki tane de çubuğu şöyle koyuyoruz. Gene kazma yaparmış gibi. Ama sadece bir tane koyuyoruz. Bu sefer de taş kürek oluyor. Ondan sonra yapabilecek başka bir item kaldı. Evet ama ona sonra geçeceğim. Onu şimdi söylemek istemiyorum. Birazcık daha genişleteceğim evi. Ee, şöyle bu kadar yeterli olacaktır. İlk gece için. Şimdi biz demin yünleri topladık ama yünleri niye topladık? Hemen onu açıklıyorum. Biz üç tane şöyle alta koyuyoruz tahtayı. Sakın şunu almayın. Meşe ağacı basamağı değil. Bu farklı bir eşya. Şöyle meşe ağacı tahtalarını şöyle koyuyoruz. Herhangi bir tahta da olabilir. Herhangi bir renkte yünleri böyle buralara diziyoruz. Ağaçların tam üstüne. Bakın yatak oldu. Bu yatak bizim ne işimize yarayacak? Eğer ölürsek yatağa yattığımız yerden doğuyoruz. Bunu bilmeniz lazım. Sağ tıkla koyuyorum tekrar yatağımı. Eğer ölürsem ben bu evin içinde doğacağım. Çünkü bu yatakta uyumuş olacağım. Eğer bu yatakta uyursam. Eğer bu yatağa koydum. Gittim öldüm. Bu yatakta hiç uyumadığım için gene ilk doğduğum yerde doğacağım. Yani koyduktan sonra uyumaya dikkat edin. Şu elmayı alacağım, yiyeceğim çünkü acıktım. Ondan sonra taşlarımızı aldığımıza göre şimdi ee, bir tane daha ev eşyası diyeyim size. Yapımını öğreteceğim. Ocak. Şöyle arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Ocak oluyor. Böyle diziyoruz kırık taşları. Ocağımı da hemen buraya koyacağım. Ondan sonra hemen ocak kullanımını öğretiyorum size. Ocakta mesela bir şey pişireceğim. Mesela meşe odunu pişireyim. Meşe odunu pişirince odun kömürü oluyor arkadaşlar. Bunu fidan, tahta bir eşya veya kömürle pişirebilirim. Pişiren eşyayı alta, pişirileni üste koyuyoruz beyler. Ve pişirdikten sonra bize buraya odun kömürü olarak verdi gördüğünüz gibi. Hemen bu odun kömürüyle de şöyle meşale yapmak istiyorum. Çubuk aşağıya, üstte meşale. Oh. Yalnız ilk bölüm diye böyle anlatıyorum. Yoksa anlatmayacağım. Hemen evimizin önünü biraz aydınlatalım. Şuralara buralara meşaleler koyalım.
Yeter bu kadar. Şimdi ocak yandığı için evin içi aydınlandı. Ocağın ateşiyle. Ama bu ocak bir gün söneceği için ben buraya da bir tane meşalemi koyuyorum. Tamamdır. Şimdi odun kömürlerimiz pişe dursun. Fidanları kullanabilirsiniz beyler yakmak için ama, e, pek kullanışlı değiller. Haberiniz olsun. Şöyle dört tane daha yapayım. on yedi tane meşalemiz oldu. Çok güzel. E, ilk bölümü burada uyuyarak bitirelim. Bölümün özeti şöyle oldu. Yatağımızı yaptık. Evimizi kurduk. İlk böl-, ilk gece hayatta kaldık. Ee, koyun bulmamız bizim çok iyi oldu aslında. Normalde koyun bulamazsak gece yapacak bir şey olmayacaktı. Evimizde tıkılı kalacaktık. Evimizi genişletirdik gece. Yapacak bir şey olmadığı için. Taş kazardık vesaire. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.